Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben bugün yeni bir seri açmak istiyorum. Arkadaşlar serinin ismi Spike'ı maxlıyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Spike'ı maxlayacağız. Bölüm bölüm Spike'ı maxlayacağız. Şöyle kutuları aldık. Güçlüler gelince çalılıkta saklanma oranımız daha fazla. Mesela şu anda belki çalılıkta saklanabilirim ama bize yakışmıyor arkadaşlar. Şöyle şuradan Emze karışalım. Emze öldü aga. Oo arkadaşlar Ali'yi de öldürdük. Şunları da öldürür müyüz? Öldürürüz lan. Hiper doldu arkadaşlar. Ulti de doldu. Bu maç dördüncü olmayacağız. İnanıyorum bize. Arkadaşlar ben Spike'la çok iyi oynadığımı fark ettim. Gerçekten iyi oynuyorum. <coughs> Abi. Üçüncü olduk. Olsun. Kupa düşmedik. Arkadaşlar bugün büyük ihtimalle 28 rank oluruz. Sonra da 30 rank. Arkadaşlar bugün 30 ranka kasacağız. 30 rank olamazsak bir sonraki bölümde olacağız. Arkadaşlar çalılıkta saklanabiliriz. Saklanmaya da biliriz. Ya ben çalılıkta saklanacağım ya. Draco ne yapıyorsun orada anasını satayım? Gel lan buraya. Şöyle. Arkadaşlar size Spike'ın sesini duydurtacağım şimdi. Arkadaşlar Spike'ın sesi böyleydi. Şimdi sesini kıs. Tamam. Ben sesli Brawl Stars oynamayı çok sevmiyorum arkadaşlar. Brawl Stars'a sessiz daha yakışıyor.
Bak şu gerçek Leon. Hayır! Ölme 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 lütfen. Kaç kaç kaç. Kaçmadı. Öldü. Arkadaşlar yine üçüncü olduk. Böyle üçüncü ola ola gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kupaya bakın. Tam 531. Yoksa bu bize bir işaret mi? <laughs> Sonraki büyük ödül efsanevi drop. Arkadaşlar bu videoda Edgar'da kasabiliriz. Edgar'da Spike karışık işte. Leon'u da açabiliriz. Ama arkadaşlar ben bugün Leon'u açmayı planlıyorum. Arkadaşlar size ufaktan zengin olan bir hesap göstereceğim. Ama çok zengin değil. Arkadaşlar bu hesap var ya, bu hesap. Enderlikten azalan. Arkadaşlar bu hesapta Fang var. Fang, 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 Fang var. Fang var. Fang, Fang. Arkadaşlar evet. Anlaşıldığı kadarıyla ben Fang'le çok oynuyorum. Fang aşkım kardeş. Arkadaşlar bu videoda bu kadar da hoşçakalın.